Merhaba Aktüel Yaşam izleyicileri. Avrupa'da başarılı iş kadınlarını tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün güzellik sektöründe ün yapmış bir isimle daha beraberiz. Almanya'nın Hamm şehrinde Hanifi Haar Stüdyo'dayız. Hanife Hanım, öncelikle bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kaç yıldır bu sektördesiniz? Ee, bu sektör içerisinden sanıyorum geldiniz. Uzun yıllardır bu sektördesiniz. Bu konuyla ilgili biraz bilgiler alabilir miyiz sizden?
Vallahi küçük yaşımda okuldan sonra e, bilinçsiz bu sektöre girmişim. Ama Yaradan'ın nasibi işte çok bana göre olduğunu keşfettim seneler içinde. Çok memnunum. otuz üç senemi katlettim.
Bildiğim kadarıyla siz e, bu zaman içerisinde de e, Türkiye'ye devamlı gidip orada seminerler, eğitimler alıyorsunuz müşterilerinize daha iyi hizmet etmek için. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Tabii canım, eğitim şart. Hayat geneli eğitim şart. Ee, ne dalda eksiğim var ne yok onları gördüm. Onları kendi adımda ilerletmeye e, uğraştım. Ee, bunu Türkiye'de genellikle seçtim. Senede üç dört kere Türkiye'ye gider. Çift çift eğitimler alırdım. Özel eğitimler aldım. Hatta ben bu Almanya'da olduğum çevrede, Hamm çevresinde e, Kuaförler Derneği'ne üyeyim senelerden beri.
Evet.
Orada çok aktifim. Senede iki kere sahneye çıkarım. Yeni tasarımları ben tanıtırım. Çok da memnuniyetle yaparım.
Süper.
Yani bütün yenilik neyse ilk önce bende olmasını istiyorum zaten. Öyle de olması lazım. Bu sektör bir de psikolojik gerektiriyor. Çünkü biz ner aynen neredeyse her yarım saatte bir başka bir müşteriyle uğraşıyoruz.
İnsanlara hizmet ediyorsunuz. Evet.
Bence her müşteriye göre yönelmemiz lazım. Bu çabuk olması lazım ve e, bunun da bana çok faydasını e, getirdiğini gördüm.
Sanıyorum her müşterinin psikolojisi de farklı.
Değişik, çok, çok.
Ona göre siz de yani hem saç keserken hem saç yaparken o müşterinin psikolojisine göre hareket ediyorsunuz herhalde. O çok önemli.
Tabii canım, saç keserken belirli bir bilgiler olması lazım zaten.
Evet.
Müşterinin proporsiyonunu tanımanız lazım. Stilini tanımanız lazım. O yüz hatlardan belli oluyor. Renk tonundan belli oluyor. O geldiği anda zaten yedi saniyede o müşteride onu çözersiniz. Ama bu bilgiler ilk önce şart.
Onun arkasında geliyor arkası. Sohbet edip de karakteri öğrendikten sonra onu çabuk çözüp hemen e, yerine getirmek lazım.
Devam ediyorsunuz. Ee, insanlar sizi niye tercih ediyor? Niye tercih etmeli? Niye tercih ediyor? Aslında bu konuşmalarımızın içerisinde tüyolar verdiniz.
Aynen, aynen içerikliğinde var.
Son olarak ama biraz daha bu konuyla ilgili bir şeyler söyler misiniz?
Ya sev, ya sevmek, sevmek, insanlar bunu hissediyor zaten.
Evet.
Bunu hissettirebildiğime de inanıyorum. Çünkü bu o kadar dile geliyor ki bende. Ee, bu da beni çok mutlu ediyor. Zaten kendim mutlu oldukça onları da mutlu ediyorum ben. Elimden geleni, çok güzel bir mesleğimiz var çünkü.
Evet, evet, çok.
Ee, insanları mutlu ediyor. Elimden geldiğince ben niye mutlu etmeyeyim?
Evet.
Sağlığım yerinde olduğu sürece, imkanım oldu. Hele şu saatten sonra o kadar tecrübe var ki bence insanlar bundan faydalansın.
Çok güzel.
Faydalansın vallahi. Çünkü ben seve seve ederim.
Evet sayın seyirciler, e, başarılı bir iş kadınıyla beraberdik. Sizlere, e, böyle güzel ve pozitif bir insanla tanıştırdığım için ben de çok memnunum. Aktüel Yaşam devam ediyor.